Arkadaşlar, ben Elazığ Doğa Koleji'nden Ayşe Gümüşay. Şimdi size evde bulaşık deterjanı yapımını göstereceğim. Malzemeler: limon tuzu, biraz karbonat ve biraz da su. İlk önce limon tuzunu bir bardağın içine döküyoruz. Ardından karbonatı ekliyoruz. Üzerine biraz da su döküyoruz. Köpürdüğünü görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evde bulaşık deterjanı yapımı.